İyi pazarlar herkese, Foneria T V'ye hoş geldiniz. Yine bir Foneria ile soru cevap programında sizlerle birlikteyim. Bugün de sizlerin, sizlerden gelen beş soruyu cevaplayacağız. İlk soruyla vakit kaybetmeden hemen başlıyorum.
Foneria T V'ye hoş geldiniz. Bugün yatırım dünyasında en çok merak edilen soruları Erol Polat'ın yanıtlarıyla birlikte ele alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Fon sepetinde çeşitliliği arttırmak riski gerçekten azaltır mı?
Ee, bu sorunun cevabı genelde evet. Portföyünüzü çeşitli varlıklara dağıtırsanız tek bir varlığa bağlamak yerine bir taraf düşerken diğer tarafın yükselişinden, e, fayda sağlayabilirsiniz. E, bu çeşitlendirme, e, portföyünüzü belli bir dengede tutup sizi daha uzun süre yatırımda kalmanızı sağlar. Yeterince çeşitlendirme yaparsanız hiç zarar etmeyeceksiniz manasına gelmiyor. Sadece dalgalanmaların daha dar bantta olacağını, daha az olacağını, dolayısıyla daha az stres olacağınızı ve daha uzun süre yatırımda kalabileceğiniz anlamına geliyor. Çeşitlilik size sürdürülebilir bir getiri sağlar. Dolayısıyla bunu mutlaka portföyde birinci kural olarak yerine getirmeniz gerekiyor. Bizim atalarımızın da söylediği gibi yumurtaları tek sepete koymamak lazım. Size uygun portföyü bulmak içinse Foneria'daki Foneria yatırımcı analizini yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Nasıl bir varlık dağılımı sizin için en uygundur, bu şekilde öğrenme imkanı bulacaksınız.
Çeşitliliğin aslında riski bölerek daha dengeli bir yatırım sağladığını gördük. Bu bilgi, fon seçerken atılacak ilk adım açısından çok önemli. Şimdi yatırımcıların sıkça duyduğu bir başka konuya geçelim. Fonlarda ilk gelen ilk çıkar uygulaması nedir?
Fonlarda ilk giren ilk çıkan uygulaması bir muhasebe uygulaması aslında. Temelde şunu söylüyor: İlk aldığınız fon ilk sattığınız fon olur. Bu ne demek? Diyelim ki bir fon aldınız, portföyünüze kattınız. A B C fonu. A B C fonundan iki defa aldınız. Bir tanesini geçtiğimiz sene, diğeri de bu ay. Şimdi bu fonu bir noktada satmaya karar verdiniz. Bu ayın sonunda satıyorsunuz. İlk satacağınız pay ilk aldığınız, yani geçen sene aldığınız pay olacak. Bu bizim için niye önemli? Çünkü stopaj oranları değiştikçe biz buradan maddi anlamda etkileniriz. Bu örneğimizde bir önceki sene aldığımız fonun stopajı muhtemelen yüzde on beşti. Geçen ay aldığımızsa yüzde on yedi buçuk olacak ve ilk sattığımız parça yüzde on beşlik parçadan olacak. Dolayısıyla bu mantığı bilmek bizim için önemli ve Foneria'da aldığınız fonu hangi tarihte aldığınız, dolayısıyla ne kadar stopaja tabi olduğunu görme imkanınız olduğunu da hatırlatmak isterim.
Fon işlemlerinde sıranın nasıl işlediğini öğrenmiş olduk. Yani hangi yatırımcının emrinin önce gerçekleşeceği bu prensiple belirleniyor. Peki ya fonların risk seviyeleri? İşte yatırım kararlarını en çok etkileyen nokta burada. Bir fonun risk seviyesi nasıl belirlenir?
Türkiye'de fonlar bir ile yedi arasında bir risk skalasında derecelendirilir. Fonun risk değerini belirleyen temel unsur içinde bulundurduğu ağırlıklı ana varlık sınıfı. Eğer bir fon kısa vadeli, sabit getirili e, enstrümanlara yatırım yapıyorsa bu fonun riski düşük olur. Eğer bir fon e, yerli hisse senetleri, yabancı hisse senetleri, altın gibi e, enstrümanlara yatırım yapıyorsa, evet yanlış duymadınız, altın, altın da riskli bir varlıktır. Bu fonun riski yüksek olur. Ama burada önemli olan unsur fonun tek başına riski değil, sizin portföyünüzün toplam riskidir. Bunu da e, iyi bir yatırımcının asıl takip etmesi gereken unsurlardan biri olduğunu hatırlatmak isterim. İyi bir portföy yönetimi aslında riskinizi ne kadar iyi yönettiğinizle alakalıdır. Dolayısıyla mutlaka portföyünüzün toplam riskini takip edebilmelisiniz, etmelisiniz. Foneria'da bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Aldığınız tüm e, fonları portföyüm ekranında portföyünüzün toplam riskiyle birlikte görüntüleme imkanına sahipsiniz.
Risk skalasının aslında fonun geleceğini ve yatırımcının profilini ne kadar etkilediğini Erol Polat çok net açıkladı. Şimdi işin en kritik taraflarından birine, işlem sürelerine geçelim. Fon alış ve satış emirlerim ne zaman gerçekleşir?
Fonlarda e, işlemler anında olmaz. Siz emri verirsiniz. E, her fonun bir valörü vardır. O valörün sonunda işlem gerçekleşir. Burada önemli unsur valör atlatma saati diye bir e, kavram var fon yatırımında. Bu da aslında şunu söylüyor size. Çok basit anlatacağım. Bu bir öğle on üç otuzdur genelde. on üç otuzun sonrasında verdiğiniz emirleri sistem sanki bir sonraki gün emir veriyormuşsunuz gibi işlem alır. Bu ne demek? Mesela bugün pazar gerçi ama e, Foneria'da yedi yirmi dört emir verebildiğiniz için pazar günü de verebilirsiniz. Ama diyelim ki bugün pazartesiydi. Pazartesi günü emir verdik saat on otuzda ve bu fonun valörü sıfır valör. T artı sıfır bir para piyasası fonu. O zaman aynı gün saat dört gibi fonum, e, hesabıma geçer. Ama eğer emri on üç otuzda verirsem o zaman ertesi gün sabah vermişim gibi işleme geçer. Yani ertesi gün saat dörtte işleme geçer.
Şimdi burada fonların valörlerini en kolay takip edebileceğiniz yer Foneria. Bütün fonların valörünü, alım satım valörünü, valör atlatma saatini ayrı ayrı görebilirsiniz. Ama daha fazlası da var. O da şu: bir emir verdiğiniz zaman bu alış veya satış size Foneria hesabınıza paranızın ya da fonunuzun ne zaman geçeceğini söyler. Bu sayede acaba param ne zaman hesabıma geçecek, fonu alabildim mi, alamadım mı gibi dertlerden kurtulmuş olursunuz.
Görüyoruz ki işlemlerin gerçekleşme zamanı yatırımcı için çok belirleyici. Bu yüzden süreleri bilmek doğru anda hamle yapmanın anahtarı oluyor. Tüm bu işlemlerin yatırımcıya maliyeti ne kadar? Fon alım satım komisyonu ne kadar?
Bu soruyu belli ki daha önce hisse yatırımı yapmış bir kullanıcımız soruyor. Yani hisse senetlerinde olduğu gibi fonlarda bir işlem komisyonu yoktur. Dolayısıyla alım satım komisyonu fonlarda yok. Bazı özel fonlarda çıkış anında bir belirli bir kesinti olabilir ama bu özel fonlar zaten sadece belirli kişilere satılan genelde kapalı fonlar oluyorlar. Ama TEFAS'a açık, Foneria'da yatırım yapabileceğiniz fonların hiçbirinde böyle bir komisyon yok. Bazı aracı kurumlar ve bankalar bir saklama ücreti alabilir. Foneria'da bu ücret yok. Bu ücreti biz Foneria olarak kendimiz karşılıyoruz. Dolayısıyla ücretsizce, kolayca yatırım yapmanın doğru yeri Foneria'dasınız. Hiç vakit kaybetmeden yatırım yapmaya başlamanızı öneririm. Çünkü yatırımda kazanmanın birinci kuralı yatırıma başlamaktır. Yatırıma başlamak için de dün en iyi gündü, bugün ikinci en iyi gün. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar iyi pazarlar diliyorum. Harika sorularınız vardı. Bir sonraki yayında da sorularınızı cevaplamak için sabırsızlanıyorum. İyi günler.